Evet arkadaşlar, ikinci videoya devam ediyoruz. Şimdi besinlerin sindiriminde kalmıştık sizinle. Bakın buraya kadar organların az çok yapısını inceledik. Şimdi de artık besinler nasıl sindirilecek ve nerede sindirilecek ona bakacağız. Şimdi arkadaşlar bakın, karbonhidratların sindiriminden başlayalım. Bir kere karbonhidratların sindirimi ağızda başlıyor, ince bağırsakta bitiyor arkadaşlar. Çıkmış bir sınav sorusudur. Ağızda başlar, ince bağırsakta biter. Şimdi ağzımızda hatırlarsanız e, tükürükte amilaz pityalin diye bir enzim vardı. Şimdi bu amilaz dediğimiz e, diğer ismiyle pityalin enzimi bu sindirimi başlatıyor. Nasıl arkadaşlar? Mesela bakın nişasta ve glikojen. Tabii ki enzimler sulu ortamda çalışır arkadaşlar. Sindirim su olmadan olmaz. Bu enzim arkadaşlar ne yapıyor? Nişasta ile glikojeni maltoz ve dekstrine kadar parçalıyor. Şimdi aslında biz monomerlere ulaşmak zorundayız ki hücre zarından rahatlıkla geçsin. Maltozla dekstrin bir monomer midir? Hayır. Maltoz iki tane glikoz demektir arkadaşlar. Dekstrin ise on yedi tane glikoz molekülü demektir. Yani küçük bir polisakarittir. Demek ki halen monomerlere ulaşmamışsak sindirim devam edecek demektir arkadaşlar. Sindirim devam edecek. Peki devam edelim arkadaşlar. Bakın ne dedik? Karbonhidratların sindirimi ağızda başlar, ince bağırsakta devam eder. Şimdi ince bağırsakta arkadaşlar maltozu maltaz enzimiyle sindiriyoruz. Glikoz ve glikoz oluşuyor. Biliyorsunuz maltoz glikozla glikozun birleşimidir. Sükroz arkadaşlar sükraz enzimiyle parçalanır. Glikoz artı fruktoz oluşur. Laktoz laktaz enzimiyle glikoz artı galaktoza dönüşür. Dekstrin de arkadaşlar dekstrinaz enzimiyle işte kaç tane glikozdan oluşmuşsa o kadar glikoza dönüşür. Sonra bu monomerler kana geçer, yani emilir. Tabii arkadaşlar şöyle bir şey var. Mesela biz laktozu kendimiz üretebiliyoruz ama diğerlerini üretemiyoruz. Dolayısıyla maltoz ve sükroz bitkisel olduğu için bunları hücre dışında, laktozu da hücre içinde sindirebiliriz. Şimdi karbonhidratların sindirimi bu şekilde arkadaşlar. Proteinlerin sindirimi bakın arkadaşlar. Şimdi proteinlerin sindirimi tek aşamada gerçekleşmiyor. Bakın bunlar tek aşamada sindirilirler. Yağlar da tek aşamada sindirilebiliyor. Ama proteinlerin sindirimi biraz daha uzun sürüyor arkadaşlar. Yani tek aşamada gerçekleşmiyor. Bir kere şunu bileceğiz. Midede başlıyor proteinlerin sindirimi, ince bağırsakta bitiyor. Şimdi midede arkadaşlar önce pepsinojen diye bir enzim salgılanıyor. Ama pasif olarak salgılanıyordu. Bunu kim Aktifleştiriyor da hidroklorik asit arkadaşlar. Bakın pepsini aktif hale getirdi. İşte bu pepsin de arkadaşlar proteini ilk sindiren enzimdir. Neye dönüştürüyor? Pepton dediğimiz polipeptitlere dönüştürüyor. Polipeptit pepton. Yani düz zincire dönüştürüyor. Proteini birincil yapıya kadar dönüştürüyor. Ama henüz peptit bağları burada tamamen kopmamış. Amino asitler henüz daha açığa çıkmamış. Demek ki sindirim devam edecek. Midede bu kadar arkadaşlar. Midedeki işi peptonlara kadar parçalamak. Görevi kim devralacak arkadaşlar? İnce bağırsak. Yani bu pepton halindeki kimus dediğimiz bulamaç ince bağırsağa geçiyor. İnce bağırsakta arkadaşlar tripsin ve kimotripsin enzimleri bu peptonların sindirimini devam ettirecek. Ama tripsin ile kimotripsin aktif halde salgılanmıyorlar, pasif halde, yani tripsinojen ve kimotripsinojen halde salgılanıyorlar. Peki tripsinojen pasif enzimini kim aktif tripsine dönüştürüyor? Enterokinaz diye bir enzim. Peki bu tripsin ne yapıyor? Kimotripsinojeni kimotripsine dönüştürüyor. Yani enterokinaz tripsinojeni aktifleştiriyor. Tripsin ise kimotripsini, tripsinojeni aktifleştiriyor. Peki bu tripsinle kimotripsin arkadaşlar ne yapıyor? Şu pepsinin bıraktığı işi devam ettiriyorlar. Polipeptitleri alıyorlar, daha küçük polipeptitlere dönüştürüyorlar. Bu daha küçük polipeptitler ise arkadaşlar aminopeptidaz ve karboksipeptidaz dediğimiz enzimlerle tripeptitlere ya da dipeptitlere kadar parçalanıyor. Ama dikkat edin arkadaşlar, henüz protein yapısındaki bütün amino asitler açığa çıkabilmiş değil. Demek ki sindirim devam edecek. Bakın midede başladı, ince bağırsakta devam ediyor. Bu dipeptidaz, pardon tripeptidaz arkadaşlar, tripeptitleri amino asitlere kadar parçalayan enzimdir. Dipeptidaz ise dipeptitleri amino asitlere kadar parçalayan enzimdir. Bakın arkadaşlar, dipeptidazın diğer ismi erepsindir. Burası biraz karmaşık gelebilir. Aslında olay çok kolaydır arkadaşlar. Yani pepsin enzimi pepsinojeni peptonlara kadar parçalıyor. Tripsinle kimotripsin daha küçük polipeptitlere kadar parçalıyor. Burada aminopeptidazla karboksipeptidaz tripeptit ve dipeptitlere kadar parçalıyor. Ve en son tripeptidaz ve dipeptidaz dediğimiz erepsin enzimi de amino asitlere kadar parçalıyor. Şimdi amino asit açığa çıktı mı? Çıktı. O zaman benim protein sindirimim tamamlanmış demektir arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, burada bir notumuz var. Şimdi pepsinojen enzimi midede salgılanıyordu. Hakeza yine pepsin enzimi de tabi orada salgılanmış oluyor. Bu demektir ki tripepsinojen, kimotripsinojen, karboksipeptidaz bunlar pankreasta arkadaşlar salgılanıyor. Aminopeptidaz, tripeptidaz, erepsin dediğimiz dipeptidaz enzimi ise arkadaşlar ince bağırsakta üretiliyor. Yani siz hangi enzimin nerede salgılandığını da bilmek zorundasınız. Bunları unutmayacağız. Şimdi geldik yağların sindirimi. Arkadaşlar biz yağlara ne demiştik? Lipid demiştik. Dolayısıyla yağları sindiren enzime de lipid az yani lipaz diyoruz. Yalnız öncelikle karaciğerde üretilen arkadaşlar safra sıvısı İçindeki tuzlarla birazdan yine göreceksiniz yağları önce mekanik olarak sindiriyor. Yani safra sadece yağların mekanik sindirimini yapıyor. Büyük yağları küçük yağ damlacıklarına dönüştürüyor. Biz buna emülsiyon diyoruz. Ama burada mekanik sindirim var. Kimyasal sindirim yok. Bu yağ damlacıklarına dönüşmenin amacı neydi? Kimyasal sindirime yardımcı olmak. Asıl kimyasal sindirimi sulu ortamda lipaz enzimi yapıyor. Lipaz da ne yapıyor? Bu yağı alıyor. üç yağ asidi ve gliserol dediğimiz e, bileşenlerine kadar ayırıyor. Ben şu an yapı taşlarına ulaştım mı? Ulaştım. İşte yağların sindirimi de bitti arkadaşlar. Nerede peki oluyor bu olay arkadaşlar? Yağların sindirimi ince bağırsakta başlıyor. İnce bağırsakta bitiyor. Bakın karbonhidratların sindirimi ağızda başlayıp ince bağırsakta bitiyor. E, proteinlerin sindirimi midede başlayıp ince bağırsakta bitiyor. Yağlarınki ince bağırsakta başlayıp ince bağırsakta bitiyor. Demek ki besinlerin en son sindiriminin tamamlandığı yer ince bağırsaktır. O yüzden en fazla kimyasal sindirim ince bağırsaktaydı. Şimdi nükleik asitlerin sindirimine bakalım arkadaşlar. Biliyorsunuz dışarıdan besinle aldığımız D N A ve R N A'ları da parçalıyoruz biz. İnce bağırsakta yapılıyor arkadaşlar. Bu olay yine ince bağırsakta başlayıp ince bağırsakta bitiyor. Şimdi D N A ve R N A gibi moleküller nükleaz enzimleriyle arkadaşlar D N A az, R N A az gibi enzimlerle nükleotitlerine kadar parçalanıyor. Peki bu lipaz enzimiyle bu nükleaz enzimleri nerede salgılanıyor? Pankreastan salgılanıyor arkadaşlar. Pankreasın Eisner dediğimiz hücrelerinden salgılanıyor. Peki arkadaşlar buraya kadar sindirim bitti bakın. Besinlerin nasıl ve nerede sindirildiği bitti. Peki emilim nasıl oluyor? Yani kana geçiş nasıl oluyor? Şimdi bir kere emilimde arkadaşlar sinir sistemi görev almıyor. Emilim nerelerde oluyor? Ağız, mide, ince bağırsak arkadaşlar ve kalın bağırsakta oluyor. Tabii çoğunluğu ince bağırsakta oluyor. Emilim arkadaşlar küçük moleküllerin kana geçmesidir. Bu geçiş difüzyonla da olabilir, aktif taşımayla da olabilir. Yani A T P harcanabilir arkadaşlar. Peki arkadaşlar şimdi biz ince bağırsaktaki besinleri kana iki yoldan emiyoruz arkadaşlar. İki yol var bakın. İki yol. Birincisi doğrudan kana karışması, ikincisi lenf dolaşımı sayesinde kana karışması. Şimdi glikoz, fruktoz, galaktoz, amino asitler ve B C vitaminleri, su ve mineral gibi moleküller arkadaşlar ince bağırsaktan doğrudan kana karışıyorlar arkadaşlar. Doğrudan kana karışıyorlar. Tabii İnce bağırsaktan arkadaşlar bu moleküller önce karaciğere geliyorlar. İnce bağırsakla karaciğer arasında bir damar var arkadaşlar. Biz ona kapı toplar damarı diyoruz. Karaciğerdeki kirli kana karışıyorlar bu moleküller. Oradan karaciğerin kendisine ait toplar damarıyla, yani karaciğer üstü toplar damarıyla bu sefer alt ana toplar damarına bağlanıyorlar. Mesela burada da biz kalbimizin olduğunu düşünelim. Demek ki ince bağırsaktaki moleküller kapı toplar damarına geliyor. Oradan karaciğer üstü toplar damara, oradan alt ana toplar damara. Oradan da arkadaşlar kalbimizin Sağ kulakçığına, yani kirli kanın ilk karıştığı yere geliyor. Bakın bu moleküller direkt kanla taşındı. Şimdi şu sağ tarafta ise arkadaşlar lenf dolaşımının kısımlarını görüyorsunuz. Biz ince bağırsaktaki bulamaça ne demiştik? Kilus demiştik arkadaşlar. Şimdi bir kere kimler lenf dolaşımına katılır? İkinci yol bakın yağ ve yağla ilgili olanlar, yani yağ asitleri, gliseroller, adek vitaminleri biliyorsunuz yağda çözünüyordu ve şilomikronlar, yani proteinlerin yağlarla birleşmiş haline biz şilomikron diyoruz. Bunlar da arkadaşlar lenfle taşınıyor. Şimdi öncelikle lenf kılcallarına geçiyorlar. Buradan kilus borularına geçiyorlar. Buradan görüyorsunuz lenf düğümlerine geçiyorlar. Buradan peke sarnıcına geçiyorlar. Buradan göğüs kanalına geçiyorlar ya da göğüs lenf kanalı. Göğüs lenf kanalından arkadaşlar işte sol koldan ya da başımızın solundan geliyorsa sol köprücük altı toplar damar. Sağ kolumuzdan ya da başımızın sağından geliyorsa sağ köprücük altı toplar damara katılıyorlar. Oradan üst ana toplar damar. Neden? Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar e, köprücük dediğimiz omuzumuzdan geçen toplar damar kalbimizin üstünde bulunuyor. Kalbimizin üstündeki kirli kan da üst ana toplar damara katılarak kalbimizin sağ kulakçığına geliyordu. Bakın arkadaşlar burası çok önemlidir. Şimdi kan dolaşımı nasıl oluyormuş arkadaşlar? İnce bağırsaktan kana direkt katıldığı zaman nasıl oluyormuş sıralama? İnce bağırsak, kapı toplar damarı, karaciğer üstü toplar damar, alt ana toplar damar ve kalbin sağ kulakçığı. Peki lenf yoluyla giderse nasıl oluyor? İnce bağırsaktan lenf kılcalına geçiyor. Oradan kilus borusuna geliyor. Oradan peke sarnıcına geliyor. Buradan göğüs lenf kanalına geliyor. Sol ya da sağ köprücük altı toplar damara geliyor. Buradan da üst ana toplar damar, oradan da kalbin sağ kulakçığına geçiyor. Peki şöyle bir soru gelirse, ki geçmiş yıllarda e, böyle bir soru soruldu arkadaşlar. Tekrar sorulma ihtimali yüksek çünkü çok önemli bir konu burası. Adam mesela sınavda bize dese ki lenf dolaşımına katılan bir besinin ilk defa kana karıştığı yer neresidir derse ne diyeceğiz arkadaşlar? Sol köprücük altı toplar damar. İlk defa arkadaşlar kana karıştığı yer burasıdır. Peki şimdi doğrudan kana karışan ve lenfe karışan iki molekülün ilk defa karıştığı yapı neresidir derse bakın şuradaki sıralamayı takip edin, bir de buradaki sıralamayı takip edin. İlk defa ortak yerleri kalbin sağ kulakçıdır arkadaşlar. Peki damar olarak neresidir derse şimdi bakın kapı toplar damar. Bu lenf dolaşımında öyle bir şey var mı? Yok. Karaciğer üstü toplar damar öyle bir şey var mı? Yok. Alt ana toplar damar öyle bir şey var mı? Yok. Kalbin sağ kulakçığı yapı olarak karışır. Peki buradan nereye geçer? Akciğer atar damarına geçer değil mi arkadaşlar? Buradan akciğer atar damarına geçer. Çünkü akciğer atar damarı ile arkadaşlar kirli kan akciğere gidiyor. E buradan da yine akciğer atar damarı ile, dolayısıyla lenf ve e, doğrudan kanla taşınan iki farklı molekül ilk defa nerede karşılaşır derse kalbin sağ kulakçığı, ama damar olarak ilk defa nerede karşılaşır derse akciğer atar damarı diyeceğiz. Ve e, lenften taşınan bir molekülün ilk defa kana karıştığı yer derse ne diyeceğiz? Köprücük altı toplar damar diyeceğiz.
Bakın burası arkadaşlar gerçek sınavda çıkmıştı. Çok dikkat edelim. Peki arkadaşlar kalın bağırsakta emilim nasıl oluyor? Burası ince bağırsaktaki emilimde. Kalın bağırsakta bir kere besinlerin monomerleri emilmiyor arkadaşlar. Burada suyun fazlası, B ve K vitamini biliyorsunuz burada üretiliyor, üretiliyordu. Burada faydalı bakteriler vardı ve tuzlar emiliyor. Hatta arkadaşlar göreceksiniz eğer su çok fazla emilirse, kana geçerse bu sefer dışkı kuru oluyor. Biz ona kabızlık diyeceğiz. Eğer su az emilirse bu sefer dışkı çok sulu oluyor. Biz ona da ishal diyeceğiz. Peki arkadaşlar buraya kadar sindirimin yapıldığı bizzat organları, yapıları gördük. Şimdi bir de sindirime yardımcı organları görelim. Birincisi karaciğerden başlayalım. Bakın karaciğer arkadaşlar en büyük organımızdır. Bir kere bunu bileceğiz ve vücudumuzda en fazla görev yapan organdır. Şimdiye kadar tespit edilen bin tane farklı görevi var arkadaşlar. Biz görevlerinden bir kısmını burada yazdık. Sizinle de göreceğiz. Sağ karın boşluğunun üst kısmında bulunuyor. Şimdi bakın o kadar önemli görevleri var ki arkadaşlar, hayati bir organdır bu. Kan şekerini düzenliyor değil mi? Glikozu glikojene çeviriyor. Ya da kan şekerimiz düştüğü zaman hemen glukagon hormonu devreye girerek glikojeni glikoza çeviriyordu. Bunu karaciğer yapıyor. Proteinleri karbonhidrat ve yağlara dönüşümünü sağlıyor. Amino asitleri sentezliyor. Hani biz on iki tanesini sentezliyorduk ya, işte bunu karaciğerimiz yapıyor. Amonyağı arkadaşlar üreye dönüştürüyor. Alkolün zararlı etkisini azaltıyor. Zararlı hidrojen peroksidi arkadaşlar suya ve oksijene dönüştürüyor yapısındaki katalaz enzimi sayesinde ve yine vücudumuzun ısısını ayarlıyor. Homoikloterm yani sıcakkanlı canlı olmamızı sağlıyor. Yine adek vitaminlerinin depolandığı yerde. Yine embriyo döneminde arkadaşlar al yuvar üretir. Erginlik döneminde de yaşlanmış al yuvarları parçalıyor. Albumin, globulin, fibrinojen gibi plazma, kanımızın plazmasında bulunan bir takım proteinleri üretiyor. Heparin üretir arkadaşlar. Zaten Latince'de hepar karaciğer demektir. Latince'de bir kelimenin sonuna in eki gelince hormon oluyor. Heparin yani karaciğerin kendi ürettiği hormon demektir arkadaşlar, üretiyor. Heparin ne iş yapıyordu hatırlarsanız arkadaşlar endokrin sistemde? Kanın damar içerisindeki pıhtılaşmasını engelliyordu. Yine steroid hormonların miktarlarını ayarlıyordu. Bu eşeysel hormonları hatırlayın. Eritropoietin diye bir hormonun yüzde onu burada salgılanıyor. yüzde doksanı da böbrekte. Peki eritropoietin ne yapıyordu arkadaşlar? Al yuvar üretilmesini uyarıyordu. Yine safra üretiyor. Yine arkadaşlar çizgili kaslarımızda üretilen laktik asidi piruvata ya da glikoza çevirerek yorgunluğumuzu gideriyordu. Bakın bunlar önemli bir takım görevleri ama kesinlikle şunu unutmayalım. Çıkmış bir sınav sorusudur arkadaşlar. Karaciğer hiçbir şekilde sindirim enzimi üretmez arkadaşlar. Safra üretir, sindirim enzimi üretmez. Yani sindirime mekanik olarak yardımcı oluyor, kimyasal olarak yardımcı olmuyor. Bakın çıkmış bir sınav sorusu arkadaşlar. Şimdi burası karaciğer. Burası karaciğerin kendi kanalı arkadaşlar. Biz o kanala koledok kanalı diyeceğiz. Burası karaciğerden çıkan arkadaşlar, karaciğerin yanında bulunan daha doğrusu pankreasımız. Pankreastan da ince bağırsağa uzanan bir kanal var. Ona da Wirsung kanalı diyoruz.
Burası da safra kesesi arkadaşlar. Şimdi karaciğer, burası da diyelim ki ince bağırsağımız olsun. Bakın ince bağırsağın şu giriş kısmı arkadaşlar vater kabarcığı. Şimdi karaciğerimiz arkadaşlar koledok kanalıyla ince bağırsağın vater kısmına ne gönderiyor? Safra gönderiyor. Pankreas ne gönderiyor arkadaşlar? Wirsung kanalı yolla kendi enzimlerini gönderiyor. Zaten pankreasın hangi enzimleri olduğunu daha önceden e, size söylemiştim. Burası çok önemli arkadaşlar. Çıkmış bir sınav sorusu. Karaciğer, koledok kanalı, pankreas. Buradan da Wirsung kanalı uzanıyor. Burası da ince bağırsağın giriş kısmı. Vater kabarcığı. Burası bizim için önemli. Peki arkadaşlar şimdi safra kesesi. Karaciğerin hemen altında bulunan bir kese. Mideden gelen asidik kimusu nötralize eder. Niye arkadaşlar? Çünkü ağzımızın içi nötrdür. Peki midemiz neydi? Asidikti. Peki ince bağırsağın ortamı nasıldır? Baziktir. Dolayısıyla midedeki besinler ince bağırsağa geldiği zaman o asit de gelmiş oluyor. E ince bağırsak bu sefer asidik oluyor. E ince bağırsakta çalışan enzimlerin bazik olması lazım. O yüzden o asidin etkisini kaldıran kimdir? Arkadaşlar safradan gelen sıvı asidik kimusu nötralize eder diyoruz. Safra tuzları az önce gördük, yağların mekanik sindirimini yapıyordu. Arkadaşlar aynı zamanda safra kesemiz A D E K vitaminlerinin emilimini kolaylaştırıyor. İçindeki pigmentler sayesinde, bu pigmentin ismi bilirubindir arkadaşlar. Dışkıya renk veriyor. Eğer bu bilirubin arkadaşlar çok fazla vücudumuzda birikip atılmazsa vücudumuzda sarılık oluşuyor. Mesela yeni doğan bebeklerde arkadaşlar birikiminden dolayı ne oluşuyor? Sarılık. Çünkü yavaş yavaş sistemler oturuyor. Ve aynı zamanda arkadaşlar bu saframız antiseptiktir. Yani mikropların yok edilmesinde görevlidir diyoruz. Dışkının kokuşmasını da önlüyor arkadaşlar. Vücudumuzda dışkının kokuşmasını safra önlüyor. Al yuvarda oluşan bilirubinin atılmazsa sarılık oluştuğunu da söyledik arkadaşlar. Şimdi bakın bir de arkadaşlar bu sindirim sisteminin hormonal denetimi var. Yani işin içerisinde e, sinirsel olaylar vardı. Vagus sinirin etkisiyle tükürüğün salgılanması gibi. Bir de hormonal. Mesela gastrin diye bir hormonumuz var. Mideden salgılanıyor. Zaten mide Latince'de gaster demektir arkadaşlar. Biliyorsunuz mideyle ilgilenen e, bilim dalına da gastroloji diyoruz. Gastrin mideden salgılanıyor ve yine mideyi uyarıyor arkadaşlar. Mideyi sindirime hazırlıyor. Mesela biz ağzımıza bir besin aldığımızda hemen midemiz orada asit salgılıyor. Gastrin hormonu sayesinde mide öz suyunu üretiyor. Mideyi sindirime hazırlıyor. Peki diyelim ki arkadaşlar midemizdeki besin dört beş saat sonra ince bağırsağa geçti. Artık midemizin sindirim yapmaması lazım. Boşu boşuna öz su salgılamaması lazım. Çok fazla salgılarsa mide kendi sindirir. İşte mideyi bu sefer dinlendiren, mideye e, sen çok çalıştın dur diyen kimdir? Enterogastrindir arkadaşlar. Gastrin ile enterogastrin zıt çalışıyorlar. Enterogastrin de arkadaşlar ince bağırsaktan salgılanıyor. Mideyi yavaşlatıyor. Sekretin yine arkadaşlar ince bağırsaktan salgılanıyor. Bakın bu sekretin hormonu çok önemli. Gerçek sınavda da çıktı. Pankreastan bikarbonat iyonunu salgılatıyor. Karaciğerden de safra salgılatıyor. Peki kolesistokinin ne yapıyor? Bu ise arkadaşlar bu salgılanan bikarbonat iyonuyla safra sıvısını bizzat vater kabacığına dökülmesini sağlıyor. Kolesistokinin de böyle bir görevi var diyoruz. Şimdi arkadaşlar son olarak sizinle sindirim sisteminin rahatsızlıklarını da görüp konumuzu bitirelim. Şimdi reflü diye bir rahatsızlık var biliyorsunuz arkadaşlar, günümüzün baş belası hastalıklarından bir tanesidir. İnsanların çoğunda reflü rahatsızlığı var. Bu nedir arkadaşlar? Mide asidinin yemek borusuna geri kaçmasıdır. Oradaki kapak bozulmuştur arkadaşlar. Mide asidi geri kaçar. Bu tür hastalara doktorlar ne der? İşte asitli, kahve gibi, kola gibi ya da baharatlı, salça gibi, acı gibi yemeklerden uzak durun der. Çünkü onlar mide asidini daha da coşturuyor. Böylece asit daha fazla yukarı kaçınca e, bu sefer bir sancı, bir ağrı oluşuyor arkadaşlar. Reflü hastalığı budur. Dikkat edilmezse bu sefer gastrit meydana geliyor arkadaşlar. Gastrit de midedeki mukozanın aslında enfeksiyonudur arkadaşlar. Mideyi yıpratır. Çok ciddi e, sıkıntılara da e, yol açar. Hatta bunun mide kanaması ve ameliyata kadar e, gidişi var arkadaşlar. Bu boyutta kalırsa ilaç tedavisiyle düzeltilebilir. Bu tür hastaların yemeklerine çok dikkat etmesi lazım. Ülser var arkadaşlar. Yine mide kanaması dediğimiz bir olay ya da mide kanseri dediğimiz olaya da sebep olabilir. Aslında ülser Helicobacter pylori adlı bir bakterinin arkadaşlar mideye e, zararıyla ortaya çıkıyor. Yani Helicobacter pylori bakterisi bu ülsere sebep oluyor. Midemiz burada yaralanıyor arkadaşlar. Sonra işte ne yapıyorlar? E, doktorlar midemize bir kamera göndermek suretiyle o yaraları tespit ediyorlar. Kabızlık var arkadaşlar. Kalın bağırsağın suyu çok emmesidir demiştik. Dışkı burada kuru oluyor. İshal de kalın bağırsağın suyu az emmesidir. Dışkı burada çok sulu oluyor. Yine basur dediğimiz hemoroid diye bir hastalık var arkadaşlar. Bu da bizim anüsümüzden yani makattan kan gelmesi olayıdır. Dışkılama çok sancılı geçer. Bağırsak hatta burada dışarı sarkabilir. Yani bunun ameliyatla çözümü var arkadaşlar. En son çare ameliyattır. Ee, çok dikkat etmekte fayda var. Bakın arkadaşlar iki bin on yedi Y G S'de çıkmış bir sınav sorumuz var. Bu sorumuzu çözüp konumuzu bitirelim. Şimdi diyor ki aşağıdaki şekilde insanın sindirim organlarında kimyasal sindirime uğrayan bazı maddeler K L M ile gösterilmiş. Şimdi bakıyoruz ki arkadaşlar K sadece ağızda sindiriliyor. L midede, e, K L M de ince bağırsakta. O zaman K L M besinleri ne olabilir? E sadece ağızda sindiriliyorsa nedir arkadaşlar? Karbonhidrattır K. L sadece midede sindirilmiş. Ne olacak o zaman arkadaşlar? Proteindir.
Peki M ince bağırsakta sindiriliyor. O zaman arkadaşlar yağdır diyoruz. Bakın ne kadar kolay bir soru. iki bin on yedi sınav sorusudur. Peki arkadaşlar konumuz bitti. Hepinize hayırlı günler diliyorum.